Aa, oradan getirdim ben bu Mirado'yu lan.
Ee, hadi bak gel sağıma.
Abi araçtaki kim?
Sen gir kanka, sağa gir.
Araçtaki kim?
Sağa gir, ben soldan gireceğim.
Araç, araçtaki kim?
Diyorum. Bir, bir.
Gir gir.
Silo silo sıkıntı yok.
Hadi başladık.
Silo.
Miradodaki kim?
Geç.
Tamam, sıkıntı yok.
Ahmet bana çarpma.
Hayır hayır.
<laughs>
Mirado'yla gelen benim.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
<laughs>
Herkesi ben ezdim. Hele kimin daha çok kilo olacak hadi.
Ne var bu daha hızlı gidiyor.
Adamlar Mehmet abi öldü valla.
Ya git hele ya, ne çarpıyorsun ya kardeşim?
Çarpışan araba değil mi? Adamların kafası karışıyor Memo. <laughs>
Bilmiyorum.
Çok iyiymiş komutanım, bu zorlu. Üçüncüyü böyle yapmamız çok iyi oldu.
Aynen aynen. Bu bayağı zorlu.
<laughs>
Nereye bakacağını şaşırıyor adamlar.
Ee, iki tane yaptık, üç tane ya. Üçüncüyü de böyle yaparız.
Ama bir benim yayına bakın nasıl gözüküyor.
<laughs>
Abi çok mükemmel bu.
Ben bakmayayım şimdi donar falan.
Memo sen köşeleri dolaş. Etrafındayım. Oo.
Oo, oyun bitti abi.
Çok çabuk bitti ya.
Oho.
Evet abi, sakin abi.
Çok zor değil mi?
Adamlar ne yapacağını bilmiyor lan.
Abi bir de burada gerçek bir çarpışan araba yapsak nasıl olur sizce?
Yapabiliriz.
Hani herkes araba bulup gelecek.
Ona bitti. E nasıl öldürecek insanlar?
Araba arabalar patlayacak.
E, arabalar patlıyor.
O, o biraz zor abi.
Yok bu simülasyon çok hatta çok eğlenceli olur gibime geliyor.
Var ya.
Oğlum kaç tane araba sokacaksın içeriye?
Abi sokabildiğim kadar sokarız ya, sorun yok. Yani bir en az bir yirmi otuz saniye.
Hadi bakalım az kaldı.
Of Memo, senden kaçanlar bana yakalanıyor. Kim kaldı?
Son dört kişi kaldı.
Okan abi kaç? Ne çarpıyorsun kardeşim?
Eyvah.
Gitsene ya.
üç üç.
Üç.
Baba baba. Abi araca kim sıkıyor?
Oğlum araçta kim sıktı?
Araca niye
O deli mi ya?
Memo patlayacak.
sıkıyorsunuz arkadaşlar? Burada yani araca niye sıktınız onu anlamadım.
Ben de anlamadım.
Memo kaç kişi kaldı?
Ben sıkmadım bu arada.
Son iki mi?
Son iki.
Kim kaldı kim?
Hemen vurma hemen hemen vurma, biraz dolaş.
Vurma lan.
Aynen. Bir de aynı anda ezerseniz o kötü olacak.
Hadi bakalım. Sonuncuyu sen ez.
Yo yo ezmeye çalış, ezmeye çalış.
Sonuncuyu sen ez.
Ha, beni de al abi ara.
Beyler girmeyin de anlayalım kim kazandı. Ne oluyor döndüremiyorum.
Ezdim ben, dur dur.
Tamam tamam.
<laughs>
T R Foxy. Sezer.
Oo Sezer.
Oo komutanım pardon.
Bakalım.
<coughs>
Sıkmayın lan. Ölmüyor lan o kim o dev kim?
Ya Mehmet abi.
O tank gelmiş lan.
Tank geldi bu arada.
İşaret bir şey attıydım abi.
Ahmet tankı al kanka sen.
Ya Mehmet abi.
<coughs> Tanka binemiyorum. Niye?
Tanka niye binemiyorsun lan?
Binilmiyor lan. Bir, bir salsan arkada.
Düşman varken binemiyor musun?
He yok binemedim.
Abi şey yapınca başkası bilmiyor.
Tamam hadi bizi ez.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme bakalım. Ne yapıyorsun lan? Tam keşke aynı G T A'daki gibi patlatsa la. Çarpan, çarptı arabayı.
Canı gidiyor mu arabanın?
Yo, az gidiyor.
<laughs> Gülüyor bir de.
<laughs> Ulan Memo.
Böyle
<laughs>
böyle bir şey olmaz abi ya.